Evet. Şimdiki hatada hiç işlenen konu bulunamadı diyor. Bakıyoruz. Bizim dosyalarımızda bir sorun yok. Request olarak no get, no post, no files. Yani views test, evet. Request etmemiz gerekiyor ki gelen giden bilgileri. Şimdi bakıyoruz. Boş. Şimdi H T M L dosyamızı çalıştırdı. Fakat H T M L dosyamıza kodları girmemiz gerekiyor. Ama bundan önce settings dosyamıza yazdığımız uygulamayı eklememiz gerekiyor ki veri tabanına girişleri yapalım ve oradan admin panelinden görelim. Şimdi denemenin altında site bilgileri. Evet, veri tabanımıza girişi yaptı. Run server'dan çalıştıralım. Evet, bir de ayrıca şunu yapmayı gösterelim. Bir de düzenlemek için admin nokta P Y dosyası oluşturmamız gerekiyor ki kendimiz değiştirebilelim. Şimdi admin nokta P Y dosyamıza da yine U T F sekiz kodumuzu alalım. Buraya da ekleyelim. Buraya da. Şimdi modellerin hepsini yüklememiz gerekiyor. Deneme site bilgileri nokta model import. Veri tabanımızdaki bilgileri yüklemiş olduk. From Django contrib import admin. Normal admin nerede yüklemiş olduk? Bir sınıf oluşturuyoruz. Site bilgi e, admin diye bir isim verelim. Buraya da Şimdi normal contrib Django'nun contrib'deki adminleri yüklemiştik. Buraya da admin içindeki model admin tanımlamasını yüklemiş olduk. Şimdi list display diye bir komutumuz var. Bu listeleme admin panelinde gözükecek olan mesela şurayı gösterecek bize. Neye göre sıralama yapalım, neler gözüksün, hangi işlemler olacak diye. Mesela ne yazmıştık? Site adı. Site adı gözüksün. Site açıklaması, açıklama gözüksün. Hücrelerden istediğiniz kadar yazabilirsiniz. Şimdi gözükecek olanları seçtik. Sıralamayı seçelim. Ordering diyelim. Site adına göre düzenlesin. Zaten bu işlemi bir kere yapacağız. Search fields. Site adına göre sıralama, arama yapsın. Şimdi bu yazdıklarımızı register edip site bilgi, site bilgi, admin. Evet, nasıl görüntüleyeceğini, sıralamasını ve arama, yani şurayı kendimiz aramasını, sıralamasını ve neler gözükeceğini kendimiz düzenledik. İstersek filtrelemeden yukarıda tarih sıralamasına kadar yapabiliyoruz. Şimdilik bu kadar yeter. Zaten bir kere kayıt girilecek bunlara. Daha sonra bunları admin siteye register ettirdik. Yani biz kendimiz düzenlemiş olduk. Site bilgi is not defined. Deneme admin dokuz. Tek olarak site bilgi. Evet, şimdi site bilgi model Site bilgileri olarak yazalım. Burayı da değiştirelim. Evet, site bilgileri de gelmiş oldu. Evet, burada vermiş olduğumuz ismi isterseniz buradan deneyip değiştirebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi giriş yaptık. Site bilgileri ekle diyoruz. Mesela site adı Java Türkiye nokta com kaydet dedik. Görmüş olduğunuz gibi ne istemiş? Site adını istedik. Site açıklamasını istedik. Silinenler otomatik geliyor. Aramada neye göre istiyorsanız ona göre yapıyor. Bir tane olduğundan bunu getirdi. İsterseniz başka kayıt girelim. Gördüğünüz gibi ara sıralamayı site adına göre yapıyor. Aramayı site adına göre yapıyor. Site açıklaması. Evet. Şimdi de bunu H T M L dosyamızda okutalım. Site adı diyelim. <clears throat> For site bilgilerini oku diyelim. In kayıtlar. Daha sonra site bilgilerini oku nokta site adı. Sonra da for döngümüzü kapatalım. Evet. Şimdi bunu şu şekilde düşünelim. Head tagları arasında bunu meta keyword olarak kullanırsanız meta keyword, evet, neyse, tamam.